Merhaba arkadaşlar, Leyla'nın mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere tarihi Osmanlı'ya ait olan tutmaç çorbasının tarifini paylaşacağım. Tutmaç çorbası eskiden sadece yoğurt, un ve elde kesme erişte ile yapılan bir çorbaymış. Günümüze gelirken, yani günümüze kadar gelinceye kadar içine farklı farklı malzemeler katılarak daha da güzelleştirilmiş. Şimdi bugün bu çorbanın tarifini sizinle paylaşacağız. Hadi gelin bakalım, şimdi bu çorbanın tarifine başlayalım. Ben daha önceden etlerim vardı. Etlerimi haşladım, suyumu süzdüm. Gördüğünüz gibi burada 6 bardak kaynayan suyum var. Kaynayan suyumun içine önceden haşladığım yarım su bardağı, biliyorsunuz yeşil mercimek şişen bir baklagildir. Şiştiği için fazla gözüküyor ama yarım su bardağı yeşil mercimek ekliyorum. Ve yine bir su bardağından biraz daha fazla nohut ekliyorum. Ve benim bir su bardağına yakın eriştem vardı. Benim eriştem hazır. Elde de kesebilirsiniz bu erişteyi. Onları ekliyorum. Ve karıştırıyorum. Çorbamıza mutlaka et suyu kullanmak zorunda değilsiniz. Bu tamamen damak zevkine ait. Siz kullanmayabilirsiniz. Normal su, 6 su bardağı suyu koyup tencerenizde kaynatıyorsunuz. Bu malzemeleri de içine ilave ediyorsunuz. Eğer et suyu kullanıyorsanız kullanabilirsiniz. Şimdi meyanemizi yapalım. Meyanemiz için bir çorba tası yoğurdumuz vardı. Onu bir su bardağı suyla açtık ve içine bir tane yumurta karıştırdık. Ve şimdi içine 1,5 yemek kaşığı un ekliyoruz ve onu güzelce çırpıyoruz. İyice çırptığımız meyanemizi şimdi çorbamızın kaynayan suyundan meyanemizin içine yavaşça alacağız. Önce tuzumuzu ekliyoruz çorbamıza, karıştırıyoruz. Bunu da unutmayalım. Lütfen erişteyi malzemelerin en sonunda ekleyelim. Çünkü erişte çok çabuk pişiyor, hamurlaşıyor. Bu yüzden en son ekleyeceğiz. Zaten öbür nohut da ve öbür malzemeler de hepsi haşlanmıştı. Birazcık diriydiler, o kadar. Bu yüzden suyumuzu önceden kaynattık. Malzemelerimizi sonradan ekledik. Şimdi çorbamızın suyundan yavaş yavaş meyanemizi çürütmeden yavaş yavaş ekleyip meyanemizi çırpıyoruz.
Meyhanemiz iyice ısındıktan sonra şimdi çorbamızın içine yavaşça ilave edeceğiz. Ve kaynamaya bırakacağız. Çorbamız kaynarken biz çorbamızın üzeri için 1 yemek kaşığı nane ve 1 tatlı kaşığı, daha az da kullanabilirsiniz, 1 tatlı kaşığı pul biber yakacağız şimdi. 1 yemek kaşığı tereyağı kullandık şimdi. Onu iyice ısıtıyoruz. İçine dediğim gibi nanemiz ve ben daha az pul biber koydum ama siz biraz daha fazla, dediğim gibi 1 tatlı kaşığı kadar koyarsanız daha güzel oluyor. Benim çocuklarım acı yemediği için biraz daha az kullandım. Şimdi nanemizi birazcık yakıyoruz. Ve kaynayan çorbamızın üstüne ilave edeceğiz. Çorbamız kaynıyor. Şimdi çorbamızın üzerine meyhanemizi ilave ediyoruz. Çorbamızı karıştırıyoruz. Ateşten çorbamızı alıyoruz. Çorbamız pişti gördüğünüz gibi. Şimdi servis yapacağız çorbamızı. İç kıvamını da görmeniz için. Şu an zaten görüyorsunuz iç kıvamını. Harika bir çorba oldu. Şiddetle tavsiye ediyorum. Çok lezzetli bir çorba oldu. Harika bir çorba. Mutlaka bu çorbayı deneyin. Gerçekten vazgeçmeyeceksiniz ve sürekli yapacaksınız. Sofranızın yıldızı olacak. Aileniz de bu çorbayı çok beğenecek. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.